Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün güzel kızımla açılışı yapıyorum böyle. Biz geldik, yazlıktayız. Çocuklar sabahleyin uğradılar. Canerler önden geldiler yazlığa. Arkadan da Gürcan'la ben geldim. Gürcan, Ceylan, ben. Şimdi yazlıktayız. Akşamüstü olmak üzere saat altı yedi civarları şimdi. Deniz böyle kalabalık. Bayağı bir kalabalık yani bayram nedeniyle. Şöyle. Çok da değil ama deniz harika. Biraz dalga var da. Sabahtan diyor Caner anne saat üçe kadar diyor çok güzel diyor. Hiç dalga falan yok diyor. Ama saat üçten sonra hafif dalga falan çıkıyormuş. Böyle minik çadır kuranlar da var böyle. Herhalde günübirlik, bir iki günlük. Bayramını burada geçirmek isteyenler ama sakin bir ortam olduğu için çok güzel böyle. Birkaç market de var. Yemek yerleri var burada. Kızım da böyle şimdi. Ona bir şeker aldım. <laughs> Emzik şekermiş. Böyle oturuyoruz kızımla, biraz denizi izliyoruz. Aslan da evde, onu bıraktık. O da evde birazcık oynuyor. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Biz kahvaltılarımızı yaptık. Bugün erkenden kalktık. Mira bulmuş bir kedi, getirdi yatağa. Onunla beraber. Şimdi de karpuzcu geçti kahvaltıdan sonra. Bir karpuz aldık ama nasıl Aslan çok severek yiyor karpuzu. Mira o kadar çok şey değil ama Aslan bayılıyor karpuza. Annesi de böyle verdi. Şimdi böyle giyineceğiz. Ondan sonra denize gidiyoruz. Hava bayağı bir sıcak. Böyle burada kahvaltı yaptık. Gölge geliyor, burası çok iyi oluyor arkadaşlar. Begonvilimiz de açmış. Ön tarafları daha çok açmış. Bak buralarda yok fazla ama önlerde bayağı bir çiçek var. Şimdi kızlar da içerideler. Bulaşıkları falan topluyorlar. Miram ne yapıyor?
Anne.
Mira da burada boyama yapıyordu. <laughs> Tuğba'yı da yakaladım hemen. Toparlanalım da gidelim ama önce bir kahve yapın.
Olur olur, kahve içelim.
Önce bir kahve içelim valla. Çay içtim iki tane ama bana kesmiyor.
Kesmiyor. Kahve aranıyor yani.
Kahve sen aç karnına içiyorsun da ben aç karnına içemiyorum.
Kahve.
İlle kahvaltı yapacağım ondan sonra. Öyle bakalım. Burada da diğer güzelliklerim var.
Ben kahve içmeyeceğim. Çarpıntı yapıyor.
Evet sana sen dün çok içtin annem kahve ya.
Ge- evet, gece uyuyamadım ondan sonra.
Evet. Evet, kimi insana dokunuyor. Biz içiyoruz, bize bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor yani. Ben içtim içtim bir en erken de ben yattım.
Evet, bir baktık Gürcan uyanıktı daha, biz ayaktaydık.
Ben, ben, ben
Bir baktık Ceylan uyuyor.
bir ara Tuğba senin yanına geldi, gördün mü?
Hatta seni gıdıkladık seni.
Kalk kız diyor. Kalk kız diyor.
Yok vallahi duymadım.
Bu saatte uyunur mu diyor. Kalk diyor sana.
Hiç duymadım.
Evet. Saat on iki falandı, geldik, gıdıklıyor Tuğba seni, seni hiç umurunda değil, duymadın bile.
Bir de iki tane kahve içtik. İki mi üç
He.
Ay benim güzelliğim de
Ana!
Ay mayoya bak.
hazırlandı bakın.
Giyinmiş kendi.
Kendin mi giyindin?
Evet.
Annem büyümüş artık.
Ben de bu mayodan istiyorum ya. Çok güzel.
Benim kızım büyümüş. Ee, Caner de orada mutfakları topluyor. Caner de maşallah elinden her iş gelir onun da. Böyle çöpleri falan topluyor. Kızım da giyindi. Şimdi biz de babaannem kahvelerimizi içelim. Ondan sonra denize bakalım. Aslan yedi karpuzunu.
Oh.
Şimdi mayo vakti geldi. Mayolarını giysinler, kremlensinler, gidelim bakalım.
Tipe bak.
İkiler oturdular, kahveleri de pişirdiler. Oh, sabah kahvemiz de bayağı da güzel olmuş. Şöyle bol köpüklü. İyisiniz değil mi çocuklar?
İyiyiz, denize gitmeyi bekliyoruz.
<laughs> Gürcan içeride çocuklarla oyalanıyor, kahve içmiyor. Bize afiyet olsun. Pamuğumuz da geldi, böyle ayağımızın dibine oturdu.
Hepsi aynı yerden bastırdı. İçine su dolar batar yani.
Vallahi sana da keyif. Pamuk, sen bizi takip mi ediyorsun oğlum? Allah'ım ya Rabbim ya, bakın.
E sıcakta yer bulamadı. Geldi buraya gölgeye.
Gölge olduğu için böyle şemsiyenin altında. Çocuklar da şöyle göstereyim size.
Aslana bak.
Anneleri babaları da böyle havuz yaptı onlara.
Ha, köpeği uzaklaşıyor.
Aslan. Mira da oynuyor. Gel Aslan gel. Gel bak anneanneye yolluyorum seni. Sen de gel Mira. Bak. Kızım da burada. Burada.
Sen gelene kadar
Biz dönüş yolundayız arkadaşlar. İki gece kaldık. Bugün kalktık, kahvaltılarımızı yaptık işte. Kahvelerimizi de içtik. Hafta sonu bayram olduğu için çok kalabalık. Biz de dedik gidelim artık evimize. Yetti yani. Şimdi bize hayırlı yolculuklar. Ben evime geldim arkadaşlar. Hemen bir kahve yaptık.
Hoş geldin.
Tamer'le böyle karşılıklı. Çünkü kahvaltımızı yapmıştık biz yazlıkta. Şimdi gelir gelmez de Tamer biliyordu geleceğimizi. Kahve yaptık. Oturduk içiyoruz şimdi. Böyle. İki gün nasıl geçti? İyi miydi?
İyi.
Ben sana yemek bırakmıştım. Etli nohut yapmıştım giderken.
Evet.
Bir kısmını Caner'lere götürdüm. Orada yedik. Bir kısmını Tamer'e bıraktım. Bir de onun böyle buzlukta hazır köfte falan hazırlıyorum. Ben buzluğa atıyorum arkadaşlar. Onu falan kızartmış bir günde. Öyle geçti.
Tavuk cincik falan. İncik mi diyorlar? İncikli mi tavuk?
Tavuk incik yapıyor, kızartıyor. Domates, soğan falan sote yapıyor, içine koyuyor.
Olsun.
Evet, bulaşığını şeyini yıkıyor. E konuş sen konuş, hep ben soruyorum.
Ya ben ne konuşayım işte.
Yapıyorsun.
Yalnızlıkta lazım, sana da lazım, bana da lazım. Herkese yalnız kalmak, biraz kafa dinlemek insan psikolojisinde vardır.
Evet, evet. Sen de yalnız kalınca rahatsız olmuyorsun yani.
Evet, kafamı dinliyorum, oturuyorum, müzik, haber.
E ben mi fazla geliyorum? Öyle bir soru gelecek şimdi.
Yok.
İlknur teyze sen mi fazla geliyorsun diyecekler.
Ya şimdi bazen çocuklar geliyor, biz çocuklara gidiyoruz. Onlar bazen gösterilmiyor da.
Evet.
Ee, Oluyor ne bileyim ben, bazı insan artık bu yaştan sonra mı belli bilmiyorum, anlatamıyorum yani. Belli yaştan sonra biraz daha sakinlik arıyor.
Evet, evet. Tamer artık daha sakinlik arıyor.
Sakin yaş, yaştan, yaştan yani yaştan.
Evet. Yoksa çocuklar geldi mi onları seviyor.
altmış altı, altmış altı yaşındayım.
Tamer amcanız elli dokuz doğumlu. O yüzden artık akşam oldu mu biraz müzik dinliyor, belgeseldir, haberlerdir derken böyle çok sese gelemiyor.
altmış altı yaş.
Biraz panik atak da var kendisinde. O yüzden böyle heyecana gelemiyor, çok curcunaya gelemiyor. Böyle şimdi bize afiyet olsun, kahvelerimizi içelim bakalım. Çarşaflarımı değiştirdim yine arkadaşlar. Ben haftada bir değiştiriyorum böyle. Ne bileyim sıcak olduğu için ter oluyor falan diye içime sinmiyor. Şimdi bunları direkt makineye atacağım. Yeni çarşafımı da böyle beyaz serdim. Yastık kılıflarımı da koydum. Tertemiz oldu şimdi. Sabahtan hemen yemeğimi yapayım dedim böyle arkadaşlar. Patlıcan doğradım küçük küçük küp küp. Soğan, patates, biber. En üstüne böyle bolcana domates koydum. Şimdi bunu kısık ateşte böyle pişireceğim. Zeytinyağını, birazcık da tuz, böyle kaya tuzu kullanıyorum ben. Kapağını kapatacağım. Hemen böyle yarım fincan kadar su koyarım. O kadar. Yanına da akşama kıyma çıkardım. Ondan da birkaç tane köfte yaparız. Bugünkü akşam menümüz böyle arkadaşlar. Böyle altında da patlıcanlarım. Arkadaşlar yeni bir arkadaş katıldı arama. Böyle ay o kadar rahat oldu ki hem siliyor hem süpürüyor böyle. Halı üstlerini falan güzelce süpürüyor. Salıyorum bunu hemen hemen her gün. Tamer de diyor ne bu diyor, her gün çalıştırıyorsun. Vallahi dedim ben yorulacağıma o yorulsun. Koltuk aralarına falan her yere giriyor böyle. Burada da çamaşırlarım vardı. Onları topladım. Şimdi bir makine çamaşırım var. Onu da asayım. Karyolanın örtülerini de yıkadım böyle. Hem Tamer'in hem benimkini de yıkadım. Şimdi çarşaflar kaldı. Onları da atarım makineye. Bugün hava yine sıcak ama arkadaşlar böyle bir rüzgar var. Rüzgarlı hava. Her yer toz oluyor böyle rüzgarda. Böyle. Şu kırmızı çiçeğim de açmış bakın. Bu da açıyor. Kırmızı kırmızı şöyle.
Arkadaşlarım bayram bitti. İki gün Caner'lerin yanında kaldık. Eve geldik. Ondan sonra işte çarşaftır, odur budur değiştireyim derken evi birazcık toparladım. Ama arkadaşlar iki gündür yani evi toparladım derken böyle hiç gücüm yok. Bu sıralar nedendir bilmiyorum. Sizlerde de var mı böyle bir halsizlik? Sürekli yatmak istiyorum. Hiç kalkmak istemiyorum. Bir de bir gıcık bir öksürük. <coughs> Bir de öksürük tuttu. Faranjit midir nedir bilmiyorum. Böyle hiç olmamıştım ben. Sürekli yatayım istiyorum. Kalkmak istemiyorum. Dışarı çıkmak istemiyorum. İş yapmak istemiyorum. Nasıl oldu bilmiyorum. Çok değişik bir duygularım var böyle. Hiçbir şeyden keyif almıyorum. Yani hani bugün kalktım birazcık daha iyiyim. iki üç gündür bayağı böyle iki gün hiç kalkmadan yattım böyle sürekli yattım. Dün birazcık kendime geldim. Yatmamaya gayret ettim. Kendimi zorluyorum. Bugün birazcık daha iyiyim ama böyle nedir bilmiyorum. Havalardan mıdır nedendir? Yani psikolojim çok değişik bir psikolojideyim böyle. Keyif almıyorum. Ben diyorum havalardan olsa gerek yani. Ben kendimi böyle çok uzun zamandır hiç böyle kötü hissetmemiştim. Böyle işte biraz zar zor yemektir, odur budur yapmaya çalışıyorum. Evi toplamaya çalışıyorum. Çünkü biraz dağınık oldu mu ben duramıyorum. Canım sıkılıyor. Onları öyle dağınık gördüğüm zaman hep derli toplu olsun istiyorum. Bu süpürge de bana çok iyi oldu. Hemen böyle ayarlıyorum. En azından böyle yerleri falan süpürmeye. Tamam yine haftada bir böyle dip temel viledayla siler süpürürüm ama bunu da her gün ya da gün aşırı açarım. Çünkü kırıntıdır, mutfaktır falan oluyor yani, toz oluyor. Böyle arkadaşlar, vallahi dualarınızı bekliyorum. Böyle bugün Gürcanlar'da nüfus müdürlüğünden randevu almışlardı. Oraya gittiler. Ceylan'ın nüfusu değişmesi lazım. Kızlık soyadı olduğu için, evlendiği için yeni nüfus çıkacak. Soyadı değişecek yani. Oraya gittiler. Halletmişler herhalde. Oradan Ceylan dükkan iş yerine geçti. Gürcan da dükkana geçti. Aradılar. Böyle arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.